Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sukulentlerimde gördüğünüz gibi son durumunu göstereceğim. Ben bayağı bir değişiklik yaptım. İsterseniz hemen videoya geçelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Sempervivum cins sukulentlerim ve bunun cinsini bilmiyorum ama bu da güzel bir sukulent. Arkadaşlar öncelikle bunları daha sıkılaştırdım. Çünkü sık oldukça yavru verir. Size şöyle göstereyim üstlerinden hep yavrularını veriyor. Bunun toprağı da arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi azdı. Ben toprak ilave ettim ve böyle oldu. Bence gayet güzel oldular. Evet, burada da böyle bir sukulentimiz var. 3 cins. Burada da bunlar da aynı cins gibi gözükse de farklı sukulentler. Bu da seyrek ve daha açık yeşil. Bu daha koyu yeşil ve daha sık. Burada aloe vera'm var. Onlara en son geçeceğiz. Bu çiçeği de hatırlıyorsunuz da arkadaşlar. Şuraya ekmiştim ama çıkardım oradan buraya koydum. Bunda gördüğünüz gibi yavruları var zaten bayağı. Bunu da bağladım güzelce büyüsün diye. Burada da yine Sempervivum cins sukulentlerim ve bunda ismini bilmiyorum ama gayet güzel bir çiçek. Bu boş. Bunu da zaten videosunu yapmıştım. Bundan iki önceki videomdu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Hemen şimdi isterseniz aloe veralara geçelim. Evet arkadaşlar, aloe veralara da şöyle hemen geçişimizi yaptık. Böyle görüyorsunuz 1, 2, 3. 3 tane yavrusu kalmış. Daha fazla vardı ama kış olduğu için çürüdü. Bunun da dibinde 2 tane yavrusu var. Birincisi şurada. Diğeri de şurada. Hemen diğer aloe veralarımıza geçelim. Bunun arkadaşlar toprağı hiç güzel değil. Bahçe toprağı gibi, bunu değiştireceğim. Ve daha büyük bir saksı ekeceğim. Bu da şöyle gördüğünüz gibi iki tane yavrusu var büyük. Böyle bir aloe vera. Son durumunu da şöyle göstereyim. Tabi bir tane daha aloe vera var burada. İki tane. Bir tane de böyle yavrusu var, bir de büyük. Bu da başka bir cins çiçek. Burada da şöyle çok güzel pembe açan bir çiçek var. Bunu da böyle bağladım. Evet. Bir de arkadaşlar şu çiçeği de göstermeden yapamayacağım. Böyle görüyorsunuz yavrularını. Evet, bence gayet güzel bir sukulent. Evet arkadaşlar, kapanışı da burada yapmak istedim. Şuradan kanalıma şöyle göstereyim. Tam burada çıktı. Buradan da diğer videoya ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.